Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, derginin kurtları. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son bulduğum haberi sizinle paylaşmadan önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu benim için dünyalar anlamına gelir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Sevilen oyuncu Barış Baktaş'ın hayat arkadaşı ve oyuncu ortağı Yağmur Yüksel, tüm ülkeyi şoka sokan dram suikast girişimiyle ilgili ilk kez konuştu. Güvenlik tarafından çevrelenmiş ve gözle görülür şekilde etkilenmiş bir şekilde özel bir röportajda gözyaşlarıyla itiraf etti. Barış'ın vurulduğunu söylemek için beni aradıklarında, dünyamın etrafında yıkıldığını hissettim. Onu sonsuza dek kaybettiğimi düşündüm. Beşiktaş'taki bir kayıt stüdyosunun dışında bir hafta önce meydana gelen saldırıyla ilgili polis yoğun soruşturmayı sürdürüyor. Saldırının nedeni henüz doğrulanmasa da yetkililer, aktörün hayatına yönelik önceden planlanmış bir girişim olduğu teorisini güçlendirdi. Görgü tanıkları, başörtülü bir kişinin Barış'ın aracına yaklaştığını ve hiçbir şey söylemeden ateş açtığını bildirdi. Neyse ki şoförünün hızlı müdahalesi ve sağlık ekiplerinin hemen olay yerine gelmesiyle hayatı kurtarıldı. Ancak oyuncunun hayati tehlikesi bulunmamakla birlikte, durumu kritik olarak hastanede kalmaya devam ediyor. Aşık bir kadının acısı, gömleğinin kanı hala bende. Yağmur Yüksel, röportaj sırasında sakinliğini korumaya çalışmadı. Her kelimeye yoğun bir duygu eşlik ediyordu. Giydiği tişört hala elimde. Kanla lekelenmiş onun kanı. Yıkamak istemedim. Yapamam. Sanki bana hala burada olduğunu, bizimle kalmak için savaştığını hatırlatıyor. Konuşmasının neden bu kadar uzun sürdüğü sorulduğunda netti, yapamadım. Durumunun stabil olduğunu bilene kadar hiçbir şey söylemek istemedim. O, hayatı için mücadele ederken acım hakkında konuşmak istemedim. Şimdi iyileştiğini bildiğime göre şunu söyleyebilirim, korkuyorum. Birini sevmenin bu kadar acıtabileceğini hiç düşünmemiştim. Yağmur, saldırıyı nasıl öğrendiğini de anlattı. Barış'ın ekibinden birinden bir telefon geldiğinde evde yalnızdı. Bana ciddi bir şey olduğunu söylediler. Hiç düşünmeden koştum.
Hastaneye gittim ve onu orada gördüm baygın. Kablolar, makineler, vantilatörlerle. Yıkıldım. Koridorda yere oturdum ve çığlık attım. Kimse beni teselli edemedi. Hedefli bir saldırı mıydı? Barış tehlikede miydi? Polis soruşturması henüz kesin bir sonuca ulaşmadı. Ancak spekülasyonlar devam ediyor. Kimisi ticari anlaşmazlıklara, kimisi de eğlence dünyasındaki mesleki kıskançlıklara işaret ediyor. Yağmur isim vermeyi reddetti. Ancak bir karışıklığa neden olan bir ifadeyi atladı, takip edildiğini biliyordu. Bana günler önce söyledi. Dikkatli olmamı, tek başıma dışarı çıkmamamı söyledi. Sanırım bir şeylerin olacağını hissetmişti. Bu sözler, saldırının rastgele bir eylem olmadığı düşüncesini pekiştiriyor. Yetkililer, çevrimiçi ortamda endişe verici davranışlar sergileyen birkaç meslektaşın